Herhangi bir CHP'nin şu an Türkiye'deki asıl sorunu Recep Tayyip Erdoğan iktidarıdır. Çok açık nettir bu. Recep Tayyip Erdoğan iktidarıyla temas ederek CHP'ye karşı bir hamle yapacak insanların hiçbir şekilde CHP'li birisi yanında olmaz. Çünkü CHP oy vermenin kendisi bir irade beyanıdır.
Ben bireysel bir gözlemimi söyleyeyim. Şimdi miting alanında hareket etmek çok zordu. Yani diyorum ya, yoğun. 2023 kadar yoğun değil ama yoğun. Bir hava vardı. Bir CHP örgütünün dayanışma havası vardı. Sol partiler ve sol sivil toplum örgütlerinin dayanışmaları vardı. Ama bunun dışında Ankaralı'nın çok ciddi bir katılımı vardı. Sloganlar sürekli olarak dalgalar haline yayılan sloganlar ve Özgür Özel işte konuşmasının belli yerlerinde bu durumu fark etti ve klasik artık yani çokuncu mitingini yapan bir siyasetçi olarak bir dakika ben şimdi size bu sloganı attıracağım dediği zaman hep birazdan çok yüksek tonda sloganlar atıldı. Onun dışında işte yine pankartlar son derece yaratıcıydı. Pankartlarda ciddi bir öfke vardı. İster istemez gerçekten şeyi hissetmeye başlıyorsun yani. Gerçekten bir derdi olan insanların oraya geldi ve kendini ifade etmeye çalıştığı bir konu ve hani bu miting havasının o sinir harbi içindeki insanlara pozitif bir etki ettiği de görülüyor diye düşünüyorum ben.